Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Günaydın sevgili Çekip Gidelim takipçileri. Şimdi Safranbolu'dayız. Karabük'e beş kilometre.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde.
Burayı göreceğiz bakalım.
Herkes mutlu, biz mutlu.
Mutlaka görmelisiniz burayı.
Hayat zaten böyle güzel.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter.
Herkese iyi tatiller.
Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dersler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Kenara. Vurdum.
Çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat.
Gel oğlum, elleme.
Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi.
Hayırlı işler. Hoş bulduk.
Anın tadını çıkaralım.
Şöyle kısa bir video alacağım.
Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Safranın her şeyi değerlendirilmiş galiba.
Etinden suyundan her şeyinden faydalanıyoruz.
En güzeli.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Ne yapıyorsun? Şeker mi yiyorsun? Hmm, güzel mi?
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde.
Günaydın çocuklar. Şekerci misiniz siz?
Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel.
Güzelmiş değil mi?
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım, hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın. Düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.